Danışanlarınız ne zaman psikoterapiye ihtiyaç duyuyorlar?
Aslında kişi bunu hisseder.
Peki psikoloğa mı gitmeliyiz, psikiyatriste mi?
Örneğin kişinin fizyolojik belirtileri çok yoğunsa, şiddetli baş ağrısı, karın ağrısı, göğüs ağrısı, terleme, titreme gibi semptomları varsa, uykuda iştahta bozulmalar varsa ya da bir düşünceye çok fazla takılı kalıyorsa, böyle bir durumda kişi düşünceyi değerlendirmeye hazır hissetmeyebilir kendini.
En yaygın seçeneklerden birisi bilişsel davranışçı psikoterapi.
Terapi.
Bu bize çok fazla soru olarak geldi.
Bilişsel davranışçı terapiyi böyle en yalın haliyle anlatacak olursak aslında düşüncelerimizin, duygularımızın ve davranışlarımızın üçünün de birbirine etkilemesi üzerine kurulmuş bir model.
Günlük hayatta peki stres ve kaygıyla nasıl baş edebiliriz?
Bazen bana danışanlarım şunu söyler, hiç kaygı duymak istemiyorum ya da diğer duyguları da aynı şekilde söylerler, hiç öfke duymak istemiyorum gibi. Öncelikle bu düşünce yapısından çıkmalıyız. Karşıdan karşıya geçerken bile aslında hayatta kalmamızı sağlayan, yaşamımızı sürdürmemizi sağlayan şey kaygı duygusudur. Yani ben bu kumandaya bastığımda sizi üzemem aslında ya da öfkelendiremem. Bunu biz kendimize yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Örneğin şuradan birisi geçiyor ve bana küfrediyor. Ben o küfrü aldım, nasıl yorumladım? O bana bu duyguları hissettirdi.
Sevgili Bunu Saymıyoruz izleyenleri, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Fulya Sever Kahveci.
Ben Başak Şahin Davala.
Bugün çok özel bir konuğumuz var. Sevgili klinik psikolog Beldem Sekban bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhaba.
Hoş geldiniz.
Sevgili Beldem Hanım, bizler, izleyenlerimiz, sizin takipçileriniz, aynı zamanda danışanlarınız ne zaman psikoterapiye ihtiyaç duyuyorlar?
Aslında en basit haliyle size belirtmek gerekir ki aslında kişi bunu hisseder. Hayatımızda bir takım şeyler olur ve bazen bunlarla baş edemediğimizi hissedebiliriz. Böyle durumda da aslında eğer istersek tabii ki bir uzmandan destek alabiliriz. Ama daha detaylı bir tanım yapacak olursak da hani ne gibi durumlarda bunları ihtiyaç duyarız diyecek olursak, gündelik ihtiyaçlarımızı yerine getiremez olduğumuzda, stresli yaşam olaylarıyla baş edemediğimizi düşündüğümüz stresli yaşam olayları olduğunda, uykuda, iştahta, konsantrasyonda bozulmalar olduğunda, dış görünüşümüzde başkalarının gözlemlemediği, ancak önemsemediği, ancak bizim çok fazla kusur bulduğumuz, bu bulduğumuz kusurları da sürekli düşünme ve takma hali bizde oluştuğunda, bunun dışında öfkemizi yönetemediğimizi düşündüğümüzde, daha dürtüsel, saldırgan bir tutum içerisine girdiğimizi fark ettiğimizde ya da bir travma sonrası ortaya çıkan kişiyi rahatsız eden durumlar varsa, gündelik hayatımızı etkileyen fobilerimiz varsa, başa çıkamadığımızı düşündüğümüz, çabaladığımız ancak başaramadığımız alışkanlıklarımız, bağımlılıklarımız varsa, yoğun kaygılarımız, kafamızdan atamadığımız düşünceler varsa, Bunların dışında bu gibi durumlardan aslında herhangi bir uzmandan destek alabiliriz. Bir psikoterapiye gidebiliriz bu gibi durumlarda.
Peki psikoloğa mı gitmeliyiz, psikiyatriste mi? Yani ilaçla mı yoksa terapiyle mi tedavi? Buna nasıl karar vereceğiz? Kendimiz karar verebiliyor muyuz?
Aslında şöyle, eğer bir problem hissediyorsanız psikoloğa da psikiyatriste de gidebilirsiniz. Yeter ki bir uzmandan destek alın. Zaten iyi bir psikiyatrist ya da iyi bir psikolog gerekli görülen durumlarda danışanın ihtiyacına göre gerekli yönlendirmeleri mutlaka yapacaktır. Benim de klinik görüşüm aslında bütüncül bir tedavinin en iyi tedavi biçimi olduğu yönünde. Çünkü bazen sadece medikal destek ya da sadece psikoterapi tek başına yeterli olamamakta. İkisine birlikte ihtiyaç duyuyoruz. Örneğin kişinin fizyolojik belirtileri çok yoğunsa, şiddetli baş ağrısı, karın ağrısı, göğüs ağrısı, terleme, titreme gibi semptomları varsa, uykuda iştahta bozulmalar varsa ya da bir düşünceye çok fazla takılı kalıyorsa, böyle bir durumda kişi düşünceyi değerlendirmeye hazır hissetmeyebilir kendini. Bu durumdayken de önce bir psikiyatriye gidip terapiye hazır olmak bence önemli. Sonrasında psikoterapiye gelmek çok daha etkili bir çözüm olacaktır. Çünkü sadece psikoterapi olduğunda eğer kişi düşünceyi değerlendirebilecek pozisyonda değilse şöyle bir durum ortaya çıkabiliyor. Seans içinde konuşulanları seans dışında uygulayamayabiliyor ve aklına yeni bir düşünce gelebiliyor. Bak değişmeyeceğim, olmayacak, olmayacak, hep ben böyle kalacağım gibi. Şimdi böyle düşünen biri ne hisseder? Daha karamsar, daha kaygılı hisseder. Biz bunları azaltmak istiyorduk ama olmadı, belki daha da arttı. Çünkü kişi değişmeyeceğini düşünmeye başladı. İşte bu yüzden önce bir medikal destek aldığımızda düşünceyi değerlendirebilecek pozisyona gelmemiz çok daha kolay oluyor. Ama sadece medikal destek olsa ne olur? O durumda da şöyle bir durum ortaya çıkabiliyor. Tamam, ilaç aldım, semptomlarım biraz daha hafifledi ama düşünceyle eğer çalışmadıysam, düşünce yapımda bir değişiklik olmadıysa tedavi bittikten sonra ne olacak?
Kısa süreli bir tedavi gibi olacak, değil mi? Yani ilacı bıraktıktan sonra tekrar aynı şeyleri yaşayacak.
Aynen öyle. Kesinlikle öyle. Tedavi bittikten sonra bu sefer ne yapacağım? Tekrar mı ilaca başvuracağım gibi bir düşünce olabilir. Ya da bir yere kadar bize iyi gelir ama kesin bir çözüm olmayabilir. Bir noktadan sonra tıkanabiliriz. Bu yüzden aslında hem medikal destek hem psikoterapinin yer aldığı bütüncül tedavi en etkili tedavi yöntemlerinden biridir benim klinik görüşüme göre.
En yaygın seçeneklerden birisi bilişsel davranışçı psikoterapi.
Terapi.
Bununla ilgili biraz bilgi almak istiyorum çünkü bu bize çok fazla soru olarak geldi.
Şöyle söyleyeyim, bilişsel davranışçı terapiyi böyle en yalın haliyle anlatacak olursak aslında düşüncelerimizin, duygularımızın ve davranışlarımızın üçünün de birbirini etkilemesi üzerine kurulmuş bir model.
Şöyle ki terapide amaç aslında daha geniş bir açıdan olayları değerlendirmeye çalışmak. Geniş bir açıdan olaylara bakmaya çalışmak. Böylelikle tek bir düşünceye sıkışıp kalmayacağız. Alternatif düşünceleri de aklımıza getirebileceğiz. Çünkü BDT der ki bize nasıl düşünürsek, olaylara karşı ne düşünürsek o şekilde hissederiz ve o şekilde davranırız der. Bu yüzden de aslında daha çok olayları anlamlandırış biçimimizle çalışırız.
Kişinin dünyayı anlama şeklini mi aslında biraz daha yumuşatmak ve kendisine takıntı haline getirmemesini sağlamak burada hedef?
Evet. Şöyle, aynen bir olay oluyor diyelim. Olaydan sonra bizim ilk aklımıza ne geldi? Ona biz bir otomatik düşünce deriz. Aslında o düşünceler bizim duygu ve davranışlarımızı oluşturur. Şöyle bir örnek vereyim size. Diyelim ki kötü bir gününüzdesiniz, ağlıyorsunuz, üzüntülü bir gününüz, üzüntü hissediyorsunuz. Yanınızdaki arkadaşınız da sırtınızı sıvazlıyor. Şimdi sizin aklınızdan geçen düşünce eğer şu olursa, kesin bana acıdı. Böyle düşünen biri ne hissedebilir örneğin? Daha yetersiz hissedebilir.
Ya bir de çok güçlü de davranmaya çalışıp içlerini de açamıyorlar insanlar bana acımasın diye. Mesela bu da kötü bir şey.
Hı hı. Evet. Çünkü işte o olayı anlamlandırış şekliyle ilgili aslında. Kesin bana acıdı diye düşündü. Ne hissedebilir? Üzüntü hissedebilir, yetersizlik hissedebilir. Ve bunun sonucunda davranış olarak belki daha fazla ağladı gibi. Şimdi yine aynı örnek olsun. Siz de şunu düşünmüş olun. Aynı durumda yine aynı şekilde kötü bir gününüzdesiniz, ağlıyorsunuz, arkadaşınız sırtınızı sıvazlıyor. Sizin aklınızdan geçen düşünce eğer şu olursa, ne güzel yanımda en azından bana destek veren insanlar var. Beni seven arkadaşlarım benim yanımda. Yani bu olayı bana acıdı diye değil de bu yönden düşündüğümüzde ne hissederiz? Daha huzurlu, daha mutlu hissederiz. Ve belki davranış olarak da ne yaparız? Yavaş yavaş ağlama kesilir gibi. Bakın tamamen iki aynı olay. Ama iki aynı olaya bambaşka düşünceler yükledik, bambaşka gözlerle baktık. Dolayısıyla da bambaşka duygu ve davranışlar gösterdik. BDT aslında tam olarak bu. Yani hem bilişsel müdahalelerin hem de davranışçı müdahaleleri kullanarak terapi içerisinde aslında esas yaptığım şey olayları anlamlandırma biçimimizi değiştirmek diyebiliriz.
Peki ergenlikle ilgili çalışmalarınız var mı?
Şöyle, ben aslında yetişkin psikoloğum. 16 yaş ve üzerine bakıyorum. Hani ergen danışanlarım da aslında oluyor. Onlarla da yine aynı şekilde ilerleme yapıyoruz.
Günlük hayatta peki stres ve kaygıyla nasıl baş edebiliriz?
Şöyle söyleyelim, bazen bana danışanlarım şunu söyler, hiç kaygı duymak istemiyorum ya da diğer duyguları da aynı şekilde söylerler, hiç öfke duymak istemiyorum gibi. Öncelikle bu düşünce yapısından çıkmalıyız. Hani hiç kaygı duymama gibi bir durum beklemeyeceğiz. Zaten sağlıklı da değil.
İnsanız yani.
Çünkü her duygu bizim içimizde olması gerekiyor. Her duygunun işlevsel bir yanı var çünkü. O yüzden biz bu duyguları hissediyoruz. Hatta kaygı bizim en temel duygularımızdan biridir. Hayatta kalma mekanizmamızdır. Karşıdan karşıya geçerken bile aslında hayatta kalmamızı sağlayan, yaşamımızı sürdürmemizi sağlayan şey kaygı duygusudur.
Ve dolayısıyla da kaygıyı yok etmek değildir amacımız ama şiddetini azaltabiliriz. Tabii ki de o gündelik hayatımız etkilenmesin diye onun şiddetinde oynama yapmaya çalışabiliriz. Bunu da nasıl yapacağız? Aslında temelde aynı mantık. Bu tabii ki çok geniş kapsamlı bir konu ama mantık aynı. Az önce BDT'den konuşmuştuk aslında. Mesela onu hatırlayalım. BDT ne diyordu? Düşünce, duygu ve davranış döngüsünden bize bahsediyordu. Bu üçünün birbirine etkilemesi kurulmuş bir modeldi. Şimdi o zaman duygu olarak kaygıyı konuşuyoruz. Kaygıyı duygu kategorisine yerleştirelim. Peki kaygı da oynama yapmak için ne yapmamız lazım o zaman?
Korkularımızı.
Korku, kaygı hepsi duygu kategorisinde aslında. Şimdi orada peki oynama yapmak istiyorsak, kaygımızı azaltmak istiyorsak ne yapacağız? Düşünceyle oynayacağız. Düşüncelerimizi değerlendirip değiştireceğiz. Yine olaya verdiğimiz anlamı değiştireceğiz. Yani bizi o noktada kaygılandıran stres faktörü ne? O stresöre verdiğimiz anlam ne? Öncelikle onu bulup alternatif düşünce üretmeye çalışacağız.
Ben mesela ilk lohusalığımda çok aşırı derecede yaşamıştım kaygı.
Hı hı. Evet.
Muhtemelen de birçok anne de yaşıyordur herhalde.
Hı hı.
İnanılmaz yormuştu beni.
Evet.
Yani.
İlk defa anne olanlara kaygılarını yönetmeleri konusunda ne önerirsiniz?
Böyle bu da çok geniş kapsamlı bir konu.
Evet.
Yani orada kişinin süreci çok önemlidir. Yani kişinin hikayesi önemlidir. Orada kaygı duyduğu şeyler ne? Yani ne stres faktörleri ne?
Çocuğu kaybetmek, başına bir şey gelmesi, işte doydu mu, aç mı kaldı, uykuda işte nefes aldı mı gibi mesela.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Yine aynı mantık. Oradaki o olaylara verdiğimiz anlamı değiştirmek. Yani düşüncelerimizle en temel noktada oynama yapmak. Peki alternatif düşünce nasıl oluşturabiliriz? Onu biraz konuşabiliriz belki.
Hı.
Yine aynı şekilde bu onlara yardımcı olabilecektir. Kaygıyı, stresi azaltıcı bir etkendir. Tamam, hani düşünceyi değiştireceğiz dedik. Peki ama bunu nasıl değiştireceğiz? Ve dolayısıyla kaygıyı nasıl azaltacağız? Burada da şunu yapabiliriz. Alternatif düşünce geliştirme yollarından 3 tane bir yol söyleyebilirim size, önerebilirim seyircilerimize de. Kendilerine şu soruyu sorabilirler. Birincisi, bu olay, stres faktörü geldi başımıza. Bu olay benim başıma değil de arkadaşımın başına gelmiş olsaydı ben o durumda ne derdim, ne tavsiye ederdim?
Ha, çok güzel.
Alternatif düşünce yaratma modellerinde birincisini söyledik. İkincisini alalım isterseniz.
Tamam. Şöyle, birincisinde de şunu ekleme yapmak istiyorum.
Tamam.
Ne demiştik? Bu olay benim başıma değil de arkadaşımın başına gelmiş olsaydı ya da bir tanıdığımın başına gelmiş olsaydı ben o durumda ona ne derdim, ne tavsiye ederdim diyoruz. Çünkü bunun nedeni de şu aslında. Kendimiz bir olayı yaşadığımızda o anda çok duygu yoğunluğumuz yüksek ve dolayısıyla olayları çok gerçekçi değerlendirmemiz mümkün olmayabiliyor. Ama aynı olay bir başkasının başına geldiğimizde biz onlara tavsiye verirken aynı duygudan etkileniyor muyuz? Etkilenmiyoruz. İşte bu yüzden o kişiye daha gerçekçi bakabiliyoruz. Bu yüzden de düşünceyi, alternatif düşünce geliştirme yollarından birini bu şekilde söyleyebiliriz. İkinciye gelecek olursak, Bu durumu bir başkası yaşamış olsaydı. Bu bir başkası düşüncelerinize güvendiğiniz biri olabilir, düşüncelerine güvendiğiniz biri olabilir ya da hayali biri olabilir, hiç fark etmez. O kişi bu durumda nasıl düşünürdü, nasıl hissederdi, nasıl davranabilirdi? Beynimiz tek bir düşünceyi gerçek kabul etmesin, alternatiflerini de aklımıza getirebilelim diye yapıyoruz aslında bunu. Daha geniş bir açıdan bakabilmek için olaylara. Üçüncü olarak da benim bu düşüncemi destekleyen kanıt ne, desteklemeyen kanıt ne? Yani kanıt inceleme yöntemini kullanabiliriz. Bu yolları da kullanarak aklımıza alternatif düşünceleri getirerek de olayları anlamlandırış şeklimizi aslında değiştirebiliriz.
Aslında bu kanıt inceleme benim çok dikkatimi çekti. Neden?
Hı hı.
Çünkü insanlar kendi kulaklarında duyduklarını düşündükleri bir takım olmayan düşüncelere kapılıp onlara inanıp bunları takıntı haline de getirebiliyorlar ve onların gündelik hayatlarını zindan haline de getirebiliyor bu durum ve farkına bile varmıyorlar durumun bu olduğunu.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
Başkalarının davranışlarıyla ilgili aslında ön yargı ve kendilerine göre anlamlandırdıkları bir illüzyon var ve onun gerçek olduğunu düşünüp sürekli kulaklarına bir vesveseyle yaşıyorlar.
Durum oluyor, evet. Hı hı.
O böyle yaptı çünkü böyle düşündü. Böyle düşünmesine sebep olan işte en basitiyle benim ona çay ikram ederken yanına şeker koymamamdı kadar. Hani bu kadar ufak bir şeyi kendisine gelecek bir davranışta, kötü bir davranışta büyütebiliyorlar.
Evet. Hı hı.
Şimdi kanıt yerleştirme, kanıt oluşturma derken mesela bu durumla bu durumu ne yapmak lazım? Nasıl değerlendirmek lazım? Kanıtı nerede bulmamız lazım?
Hı hı.
Gidip sormamız mı lazım?
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Yani senin sorunun bu mu?
Şöyle, kişinin kendisine sorması lazım aslında bunların. Kişi kendi düşüncelerini değiştirmeye çalışıyor çünkü. Ama çok güzel bir noktaya değindiniz. Orada da biz onları bilişsel çarpıtmalar deriz, düşünce hataları. Bazen böyle ya olursa ya da bazı şeyleri kendimizle ilgili görmek gibi kişiselleştirme. Bu tarz düşünce hataları yapıyoruz ve o düşünceye kapılıp gittiğimiz için de ona uygun da duygu hissetmeye başlıyoruz. Bunlar ama biraz daha terapi tekniklerinden biri. Yani terapide çalıştığımız şeylerden biri. İşte kişinin yapmış olduğu o bilişsel çarpıtmaları bulup aslında onların yerine alternatif düşünceler geliştirebilmek. Tamam, kişi bunları soruyor ama tabii ki de yine de baş edemediği kaygıları varsa işte o durumda da terapiye başvurabiliyor. Bunların dışında da şöyle de söyleyebilirim. Yani böyle bazı egzersizler de vardır. Nefes ve gevşeme egzersizleri ya da farkındalık çalışması. Bunlar da yine kaygıya, strese iyi gelecek durumlardan birisidir. Hatta düşünceyi değerlendirebilecek pozisyona getirmek için de biz bunlardan faydalanabiliriz zaman zaman. Hani nasıl medikal destek aldığında da kişi düşünceyi değerlendirebilecek pozisyona gelir. Bazı durumlarda da bu tarz böyle egzersizler de kullanarak yine kaygımızı azaltmaya çalışabiliyoruz.
Ya da gününü böyle biraz farklı aktivitelerle doldurarak, mesela spor yapmak gibi.
Hı hı.
Onlar da mesela bu konuda.
Spor, fiziksel hareketlilik. Zaten o doğrudan stres kaygıyı azaltıcı bir etkendir mesela.
Ben kendi adıma bunun faydasını gördüğüm için söylemek istedim.
Hı hı. Hı hı. Çok doğru.
Şimdi bilişsel çarpıtma yerleştirmeden bahsettik.
Hı hı. Hı hı. Düşünce hatalarımız.
İnsan bunu bir şey yokken var gibi algıladığını söyledik.
Heh, evet.
Fakat karşısındaki insan onun bilincine bir şey yerleştirip aslında yokmuş gibi de davranıyor olabilir. Tam tersi.
Hı hı. Ama bu karşıdaki kişiyle ilgili. Yani biz hiç kimsenin
Kendi zihnimle oynanması olarak değerlendiriyorum. Mesela benim zihnimle oynamak isteyen bir insan eşyaların yerini sürekli değiştiriyor olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Beni gitgide çıldırtıyor olabilir.
Hı hı.
Sen kendi kendine çıldırıyorsun da diyebilir.
Evet.
Oysa ki bunu bilinçli olarak yapıyor.
Hı hı.
Buna ne diyorsunuz?
Bu bambaşka bir konu. Yani
Buna nasıl karar verilecek?
Kim hasta burada?
Burada hasta kim?
<laughs>
şimdi burada o yapılan davranışın bir sonucu kişide belirebilir ve o sonuçtan dolayı atıyorum böyle bir maruziyet yaşadığı karşı taraftan ve ne hissediyor? Yoğun kaygıları var ya da depresif şikayetleri arttı. Onun üzerine terapiye başvurur ve onun üzerine çalışma yürütürüz.
O insan da baş edebilmeyi öğrenecek belki de. Hani öğrenmesi gerekiyor.
Kendi aslında yani terapide onu o ilişkide tutan ne? Pek çok faktör olabilir. Bunlar konuşulup yani aslında yine biz onun kendisiyle çalışmış olacağız. Yoksa biz dışarıdaki hiçbir insana müdahale edemeyiz.
Evet.
Dışarıdaki insanların düşüncelerine, duygularına, davranışlarına müdahale edemeyiz. Hepimiz kendimizden sorumluyuz. Ve o kişi de aslında hani buna uğrayan kişi de yine kendisiyle ilgili. Yani o ilişkide kalmayı seçmesi de ya da orada onu o ilişkide tutan şeyler ne? Yani bu çok, aynen öyle, bu
Motivasyonlar.
Zaten bence yani insanların kendilerinden ziyade dışarıdaki diğer insanların onlara yaşattıkları şeylerden dolayı sıkıntılar gözüküyor.
çok detaylıca bir konu aslında.
Yani çoğunlukla böyle görüyorum ben.
Hı hı, hı hı.
Hani bir kabaca söylemek gerekirse ben deli değilim, delirttiler deriz ya.
Evet. Evet, doğru.
O yüzden işte o dışarıdaki insanlarla savaşabilmeyi öğrenmek lazım.
<chuckles>
Sonuçta bütün etrafımızdaki herkesi toplayıp da tedavi etmeye çalışamayacağımıza göre biz onlarla mücadele etmeyi öğrenmemiz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Ama şöyle bir örnek de verebilirim. Yani burada yine dediğim şey, biz karşıdaki kişiye müdahale edemeyiz ama şöyle söyleyeyim, hiç kimsenin elinde aslında bir sihirli kumanda yok. Yani ben bu kumandaya bastığımda sizi üzemem aslında ya da öfkelendiremem. Bunu biz kendimize yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Örneğin şuradan birisi geçiyor ve bana küfrediyor. Ben o küfrü alıp şöyle yorumlarsam, bana nasıl küfreder? Rezil oldum, ben küfredilecek bir insan mıyım? Gibi yorumlarsam ne hissederim? Yine yetersiz vesaire gibi hissederim. Yani aslında onun ağzından çıkan şey bana bu duyguları hissettirmedi. Ben o küfrü aldım, nasıl yorumladım? O bana bu duyguları hissettirdi.
Ya da tam tersi şekilde de yorumlayabiliriz. Geldi, küfrediyor. Hasta herhalde kendi kendine küfrediyor diye düşündüğümde ne hissederim? Belki acıma ya da sakinlik duygum devam eder ve yoluma devam ederim.
Ama canımız sıkılmaz kendi adımıza.
Aynen. İşte bu yüzden aslında kişinin kendisiyle en başta çalışılmak gerekiyor. Bu önemli.
Bilişsel çarpıtma yöntemlerinde bu üçüncü maddeyi birazcık daha açmak istiyorum.
Açalım istiyorsunuz. Tamam.
Buradaki bu kanıtları nasıl toparlayabiliyoruz?
Hı. Alternatif düşünce geliştirme yollarından üçüncüyü soruyorsunuz aslında. Hani bu düşüncemizi destekleyen kanıt da desteklemeyen kanıt ne? Bundan kastım aslında şu. Diyelim ki kişinin otomatik düşüncesi şu olsun. Hayatımda güvenebileceğim hiç kimse yok. Böyle düşünüyor. Böyle düşünen biri ne hissedebilir? Yalnızlık hisseder, karamsarlık, kaygı, üzüntü vesaire hissedebilir. Diyelim ki 10 üzerinden 10 şiddetinde yalnızlık hissetti. 10 üzerinden 9 şiddetinde karamsarlık, kaygı, üzüntü vesaire hissetsin. Şimdi bu düşünceyi üçüncü yolu kullanarak alternatif düşünceye ulaştıralım. Yani bu düşüncemi destekleyen kanıt ne, desteklemeyen kanıt ne? Diyelim ki kişiye sorarız. Gerçekten hayatına güvenebileceğin tek kişi dahi yok mu? Kişi der ki tabii ki bir kişi var. Annem var, ona güvenilir ya da bir arkadaşım var, güvenilir birine benziyor. Bir kişi buldu diyelim. İki kişi bulamadı, tamam. Bir kişi buldu. O zaman bu kişinin aslında gerçekçi olan alternatif düşüncesi ne olmalı? Hayatıma güvenebileceğim hiç kimse yok yerine hayatıma güvenebileceğim bir kişi var demek olmalı. Ama kişi şunu diyebiliyor. Ha hiç kişi, ha bir kişi, bir şey fark etmeyeceği için böyle söyledim diyor. Aslında çok şey fark ediyor ama farkında değil. Nasıl fark ediyor? Beyne gönderdiğimiz mesaj çok farklı. Hayatımda güvenebileceğim hiç kimse yok diye düşündüğümüzde ne oldu? Sen yalnızsın mesajı gitti. Ve dolayısıyla 10 üzerinden 10 şiddetinde yalnızlık vesaire duygular hissettik. Ama hayatıma güvenebileceğim bir kişi var dediğimizde belki yalnızlık hissetmeyeceğim. Çünkü bir kişi var. Ya da yine hissedeceğim yalnızlıkta, karamsarlıkta, kaygıda, üzüntüde ama ilkinde 10 üzerinden 9 şiddetinde hissediyorsam bu duyguları en kötü ihtimalle 10 üzerinden 8 şiddetinde hissederim. Yani ya duygum değişir ya da duygumun şiddeti değişir. Bizim aslında en temelde yapmak istediğimiz şeylerden biri de budur. Yani duyguyu değiştirmek de değildir. Duygunun şiddetini değiştirmektir. Çünkü dediğim gibi her duygu bize ait, her duygu içimizde, her duygunun işlevsel bir yanı olduğu için biz zaten bu duyguları hissediyoruz. Bu yönden bizim için önemli.
Siz terapide baş etmeyi öğretiyorsunuz ya da o yolu gösteriyorsunuz gibi bir şey oluyor.
Hı.
Yani baş edebilmeyi.
Aynen. Terapide biz kişiye aslında öneri vermeyiz. Yani herkesin doğrusu farklı. Ben kendi doğrumu o kişiye empoze etmeye çalışmam. Terapide o kişiyi rahatsız eden durumlar ne? Yani o kişi için problem olan şey ne? Onun doğrularına göre aslında bir yol çizmek gerekli. Onun baş etme yollarıyla çalışılabilir. İşte dediğim gibi
Kendi kendime baş edemiyorum, geldim size Yani bana o baş etme yollarını öğretiyorsunuz.
Evet. Aynen, baş etme yolları üzerine çalışılabilir. Farkında olmadığı kaynakları aslında ortaya çıkarılabilir. O kaynaklarla birlikte baş etme yolları çok daha güçlenecek çünkü. Bununla ilgili çalışabiliyoruz. Ya da dediğim gibi olayları daha geniş bir açıdan değerlendirip böylelikle de yani tek bir düşünceye sıkışıp kalmamak için. Çünkü tek bir düşünceye sıkışıp kaldığımızda ona uygun duygu çıkarımı yaparız. Onun yerine olayı daha geniş bir açıdan değerlendirip alternatif düşünceleri de üreterek o problemi, yani o sıkışmışlık, o hissettiğimiz duygudan kurtulmaya başlıyoruz aslında.
Harika.
Çalıştığımız noktalar bunlar.
Gerçekten çok değerli bilgiler verdiniz. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Bu haftada sağlık programımızın sonuna geldik sevgili arkadaşlar. Ben Fulya Sever Kahveci.
Ben Başak Şahin Davala.
Önümüzdeki hafta yine yeni konular ve konuklarla karşınızda olacağız. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.